Şimdi the boiler must be calibrated yazıyor ama bu ekran gelmeyecek. Ana ekran olarak kabul edin. OK ile Escape yani geri tuşuna aynı anda basıyoruz. 5 saniye. 222 servis şifresi diyor. Onu 234 yapıyoruz. 234 OK yapıyoruz. OK yaptıktan sonra burada servis menüsü var. Kombi diyoruz. Yapılandırma parametreleri. Yapılandırma parametrelerin içerisinde otomatik kalibrasyon diyor. Burada gaz tipini seçin diyor. Burada natural gaz, doğal gaz olduğu için 0. OK yapıyoruz. Burada diyor ki kalibrasyon yapılacak diyor. Biraz bekleyin diyor. Bekleyeceksiniz diyor. OK'ye basın başlatın diyor. İngilizce olarak. Sizin de Türkçe olabilir. Burada Türkçe olarak bunun dediğimin açıklamasını yapıyor. OK dediğiniz anda şu skala dönüyor. Döndükten sonra cihaz minimumda yanıyor. Sonra maksimuma geçiyor. Sonra tekrar minimuma geçiyor. Sonra bu kalibrasyonu bitiriyor. Bu kalibrasyon süresinin kısa sürmesi gerekiyor. Yani 10-15 dakika sürüyorsa problem olabilir. Dikkat edeceğimiz tek şeyler cihazda bu kalibrasyonu peş peşe peş peşe 3 kere yapın. Yaptıktan sonra kullanıma kart hazır oluyor. Buna dikkat edelim. Dikkat edeceğimiz diğer bir konu da cihazın gaz basıncı, yoğuşma gideri, iyonizasyon çubuğu, bacasının normal şartlar altında biz tam hepsinin tam olarak olduğunu kabul ediyoruz. İlk önce teknisyen bunu bir kontrol edecek. Videomuz bu kadar. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.